Türkiye eskiden dünya kahve ticaretinin lideriydi. Bir başka deyişle Türkler eskiden kahveciydi. Hatta Teşkilat-ı Mahsusa üyelerinin gizli şifresi Türk kahvesiydi. Kahve içerlerdi. Atatürk güne başladıktan sonra gece yatana kadar yaklaşık 10-15 fincan kahve içerdi. Türkiye'de çayın kahvenin önüne geçmesi 1937 yılından sonra olmuştur. 1938 yılında Rize'de ilk mahsul alındıktan sonra çay tüketimi kendi üretimimiz olduğu için doğal olarak artmıştır. Dünyada en çok çay tüketen ülkeler arasında Türkiye'nin de yer aldığının da unutmadan altını çizelim. 1900'lü yıllara kadar çayı tanımayan ve tam bir kahve tiryakisi olan Türkiye'de bugün çay sudan sonra en sık tüketilen içecek haline gelmiş durumdadır. Biz Türkler çayı da severiz ama aslında kahveciyiz.
Atatürk'ün fincanı, elini değdiği yerlerin ve dudağının değdiği yerlerin sırları, simleri düşmüş. Madalyonların içinde Nas Felak, etrafındaki şeritte de Fatiha suresi yazmakta. Koruyucu surelerdir. Atatürk'ün de sıklıkla kullandığını bilmekteyiz.
Atatürk sen, Atatürk'ün kahve fincanı sendedir. Biz de tılsımlı kahve fincanıyla Türk kahvemizi yudumluyoruz. Şekersiz.
Şimdi kahve sanki batılı kültürlerin bir parçası da biz yeni keşfediyormuşuz gibi davranıyoruz. Şu anda ayıla bayıla içilen kahvelerin çekirdeklerinin %41'i Ant Dağları'nın olduğu Güney Amerika bölgesinden ve çevresinden, Kolombiya, Peru ve Brezilya'dan gelmektedir. Bu olaydaki hangi numerolojiye, işarete ve sembole bakarsanız, bakın, Türk'ü, Tarık'ı ve Hüseyin Hakkı Kahveci'yi görürsünüz.